Eğer sürprizleri ve heyecanı seviyorsanız, Uzak Şehir on sekizinci bölümü sakın kaçırmayın. Daha önce hiç görmediğiniz bir dramaya hazır olun. Cihan'ın mahkemedeki itirafı her şeyi değiştirecek. Alya'ya olan aşkı artık herkes tarafından biliniyor. Peki Alya onu affedecek mi? Alya, Cihan'ın odasında gizemli fotoğraflar bulunca dünyası sarsılacak. Bu fotoğrafların ardında hangi sır gizli? Ve her şeyi gördüğünüzü düşündüğünüz anda, Zerrin ve Şahin'in düğünü beklenmedik karşılaşmalara ve eski yaraların açılmasına sahne olacak. Kutlama, bir tartışmaya mı dönüşecek? Yeni yüzler, gizli geçmişler ve şok edici olaylar sizi bekliyor. Alya ve Cihan'ın aşkı bu fırtınaya dayanabilecek mi? Uzak Şehir'in yeni bölümünü kaçırmayın. Abone olun ve bu yolculuğa katılın.